Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir Instagram'dan takipçi kazanma videosuyla karşınızdayım. Bugün de sizlerle birlikte Takipçi Gen sitesini tanıtıyor olacağım. Bildiğiniz gibi bu tarz içerikleri kanalımda her hafta paylaşmaktayım. Sizler de kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz arkadaşlar. Fazla uzatmak istemiyorum, hemen devam ediyorum. Öncelikle aşağıda iletmiş olduğum linke tıkladığınız zaman sizleri takipcigen.com sitesi karşılıyor olacak. Burada bizlere 56 beğeni, 50 adet takipçi, 56 adet takipçi, 35 adet yorum, 700 adet hikaye görüntülenme, 3500 adet izlenme, 350 adet kaydetme ve 350 adet canlı yayın izlenme hakkı bize sunuyorlar. Burada püf nokta şu arkadaşlar, burada her ne kadar 56 56 35 yazsa da bizler sınırsız olarak buradan takipçi kazanabiliyoruz. Veyahut da beğeni hilesine ihtiyacınız varsa sınırsız beğeni, yorum hilesine ihtiyacınız varsa sınırsız yorum kazanabiliyoruz. Çünkü bu tarz platformlarda sürekli fake hesap açarak kendi ana hesabımıza takipçi, beğeni, yorum veyahut da buradan dilediğiniz servisi gönderebiliyorsunuz. Bu hizmetten yararlanabiliyorsunuz. Bu yüzden sınırsız bir şekilde bu siteden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten aşağıda linki bıraktım. Aşağıdaki linkten sisteme fake hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Sonrasında örnek veriyorum, takipçi göndereceğiz. 56 adet üstüne tıkladım ve buraya kullanıcı adımı giriyorum. Kullanıcı adımı girdikten sonrasında ne kadar takipçi yazma hakkım varsa o kadar yazıyorum. 56 adet takipçi gönderme hakkı olduğu için buraya 56 yazdım ve gönderimi başlatı tıkladım. Burada bizlere 120 saniyenin ardından 56 adet takipçinin gönderileceğini söylüyor. Yani burada söyleyebileceğim tek bir şey var. O da şu: bazen 120 saniyenin ardından burada istediğimiz miktar hesabımıza gelmeyebiliyor. Ama genel olarak 1 saat içerisinde burada göndermiş olduğunuz ne kadar sayı varsa genel olarak tamamlanmış oluyor arkadaşlar takipçi sayısınız. Bunu da ben gönül rahatlığıyla söylemek istiyorum arkadaşlar. Onun dışında eğer ben bunlarla uğraşmak istemiyorum veyahut da bu takipçi bana az geliyor diyorsanız da sağ üstteki 3 çizgiye tıklayarak paketler bölümüne geliyorsunuz. Buradan <clears throat> aşağı inip Instagram takipçi satın alabiliyorsunuz. Fiyatlara bakacak olursak 1000 adet takipçi 35 lira, 2500 adet takipçi 70 lira, 5000 takipçi 175 lira. Aşağı indiğimiz zaman 250 beğeni 20 lira, 500 beğeni 45 lira ve 1000 beğeni ise 70 lira olduğunu görebilmektesiniz. Havale ETF ile veyahut da kredi kartıyla satın alabiliyorsunuz. Burada aşağısındaki açıklamaları da kesinlikle okumayı unutmayın. Ve son olarak da arkadaşlar, eğer sistemden herhangi bir sorunuz, sıkıntınız varsa burada iletişim adreslerini, iletişim WhatsApp adreslerini bırakmışlar. Buradan da sorularınızı dile getirebilirsiniz arkadaşlar. Beğeni hilesi için şunu söyleyebilirim. Beğeni ve yorum hilesi için hesabınız gizli olmamalı. Zaten üstüne tıkladığımız zaman bakın görebileceğiniz üzere burada bakalım.
Evet, burada yazmışlar. Beğeni göndereceğiniz profil gizli olmamalıdır. Yani eğer profiliniz gizliyse açığa almayı unutmayın ki buradaki tüm servislerden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz buraya kadar. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın.